Arkadaşlar selam. Videolar hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Her gün akşam saat sekizde Twitch'te canlı yayındayım. Yayınlara gelerek bana destek olabilirsiniz. Beraber eğlenceli vakit geçirebiliriz.
Görüş sağlıyorum.
Helal.
Spike A'da düştü.
Buradan geldi aşağıdan ya.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
İyi atıştı.
Usta birinizin duosu mu?
Hadi be.
Benim değil.
Oğlum bunlar ne yapıyor burada? üç kişi şerifle amına koyayım.
Çok oku.
Sova'nın yaptığı harekete bak, zıplayarak lan on sekiz mermi niye yerine atıyorsun?
Sen anlayamazsın. yüz beş kilo.
Işınlayıcı hazır.
Bir düşman kaldı.
Hiç sanmıyorum.
Love love.
Spike A'da düştü.
Low H P.
Helal. Kankam attım orayı.
B B B B B.
Dönüyorum ben direkt A'yı bırakıyorum. İyi valla ne yapalım? Yücelik ikideyiz. Uğraşıyoruz.
Ben ne yaptım?
Site var bir tane.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ya dur lan.
Nasıl çaldım ama.
O kili de
Alma beş be.
B B olmayan gelsin.
çaldırdın ya oradan. Oradan.
Efendim?
Sandım. Adam zıpladı amına koyayım.
Yok oğlum ya, yok yok.
Geldi vurdu beni.
Oğlum zaten solda cross koysam orayı göremem ben.
Yapamam.
Rahat oldum.
A var, yardım etmeniz lazım bana.
Nice.
Hazır.
Helal.
Spike A'da düştü.
İçeri bir tane daha smoke atıyorum.
Tamam at at at. Tam dipteyim ben, sıkıntı yok.
O kalmış bu ya.
Bir düşman kaldı.
kırk.
Canaz.
Göstermesene.
Kim daha güçlüymüş gör.
Ver benim O P'mi. Tamam bu uzununu aldım.
Burası.
Aa.
Midde lurk olabilir ha. Bana Efe yazdı herhalde ya.
Bir de olabilir.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Çocuk burada bekliyor.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal lan dur lan. At lan belanı. Helal O P al.
Sen ne yapıyorsun lan?
Merdivenden O P al buradan. Yağmacı O P'yi de çıkarıyorum benden sonra.
Nerede?
Abi senin O P... Ya yağmacı taktık ya ondan az sonra ben Bejler O P takayım kendine gelir bu.
Çekilin yolumdan.
Ke- Ben kendimi belli etmiyorum. Bait olsun bana. Senin kontağına çıkacağım ama.
Kitchen girmiş, kitchen girmiş. Kitchen girmiş. Cem seksen
Yine kazandım. Işınlayıcı hazır.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Orada.
Ha, gördün mü? Altında altında altta. Altta.
Helal.
Evet.
İşte Reyna'nın flash olmasaydı en az iki vururdum oradan zaten.
Oğlum adama git yardım et. Salak mısın ne misin?
Ben mi? Vol attığı yere giden adam mı?
Yok oğlum sen değil.
Biri gitti. Bir düşman kaldı. Üç.
Ya Allah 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 Allah.
Geber lan piç. Lurk atma gel.
Görüşürüz.
Aa oğlum bug'ı gördün mü? Clove'un ekranı bendeydi amına koyayım burada. Görünüyordu, taradım vurdum çocuğu.
Ne zor bu kanka.
Bir düşman kaldı.
Sticker'inde ya. Vandalım alabilirsin buradan.
Aldım aldım.
Abi ben bugün izleyemeyeceğim. Size yayınlar.
Dinlen artık.
Sağ ol sucuklu yumurta. Görüşürüz. İyi.
İleriyi tarıyorum.
Baba akıllı piç direkt smoke'lara düştü bu sefer. <laughs> Bekletmedi elinde hiç.
Drone gönderiliyor.
Oğlum o ne lan? Smoke'un içinde vurdu beni. Reyna burada.
Oğlum şu Reynalar kadar geri zekalı aptal adam görmedim ben bu oyunda ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Şuna baksana.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Kimde lan?
Bir düşman kaldı. Üç. Spike bende.
Arka olabilir dikkat.
Ultim hazır.
Adam duymuyor ki, voice chat kapalı.
Spike yerinde.
Ha.
Tek tabanca.
Ne yapıyor oğlum bu Sage?
Nafile çabalar.
Bak şimdi buradan böyle hizalıyorsun kendini. Ondan sonra bak buraya, buraya bakıyorsun. Buraya böyle bakıyorsun. Sadece E, E space bak. O ne oğlum?
Sobe.
Ver bakayım şunu. Böyle enayileri avlıyorsun işte. Beleş kill.
Burası.
Sage mutfak.
Kitchen'da Sage. Kitchen geldi ha.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
C T'de bir
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı. Al işte seni küçük sıçan.
Bu enayi de böyle vurdun.
Görüş sağ.
Parayı aldılar. Lan çocuk toksikliğe girmiş zaten ya. B'de O P var. Ulan midden düşürebilirsen iyi olur diyeceğim de.
Önemli.
Ortada düşman görüldü. Silah var.
Koş B'ye koş. İki A var.
Dolduruyorum.
Dur lan bekle.
Bir düşman kaldı. Acıdı mı?
D'ydi.
Nasıl bir oyuncusu o ya?
Gel A'ya gel.
Aynen.
Oğlum at buradan atlasana.
B'de B'de.
İlla fight atıyor. Dönmez dönmez oğlum. Yüceye düşme maçı.
Salak oğlum salak. Ha? Deyirəm ki, dedi. İşləmirəm.
Çekilin yolumdan.
Nə deyim? Bilmirəm, mən tutamıram səni.
Teo da burada kanka, bir yer oynamanız lazım artık.
Aya gedin.
Bombayı Reyna'ya vermesene.
Atla şuradan gitsene A'ya. Şu-
Ne görecekler ki?
Bombayı Reyna'ya verme ya.
Bir düşman kaldı.
Helal. Keo da orada. Keo da mutfak.
Oğlum attığın tipiye bak Allah Allah. İçeri ben bir dakika A F K'yım gelirim ben, tamam mı?
Spike yerinde.
Tamam. Oğlum işte güvenemiyorum bu çocuklara amına koyayım ya. Az biraz bizi göte getireceğin gibi ya Nurlan, bekle bakalım. Nurlan sen neredesin oğlum? Discord. Lan sen niye Discord'dan çıktın?
Orada. Görüş kısıtlanıyor.
iki üç tane var önümde.
Kuş. Ultim hazır.
İkisi de burada ya. İki tane var burası. Adam Marshall'la oynuyor amına koyayım maçı kazanalım diye. Ben bunu mutelediydim. Dis-
Dolduruyorum.
Discord'dan konuşuyoruz diye. Jett'e doksan vurdu.
Bir düşman kaldı.
Marifet orada değil bende.
Saldıran.